Öncelikli olarak merhabalar herkese. İsmim Nihan. Bu videoyu çekmekteki amacımı ilk önce size anlatmak istiyorum. Biz bir bahçe aldık ve bu bahçeyi alırken birçok defa videoları seyrettik. Farklı farklı arkadaşlarımız sağ olsun çok kıymetli videolar düzenlemişler. Ancak bizim istediğimiz bilgiyi topyekün hepsini alabildiğimiz bir ortam, bir video olmadı. O yüzden de sıfırdan bir bahçe nasıl kurulur? Aslında eğimli bir bahçe nasıl kurulur? Bununla ilgili olarak bir video çekmek istedik. Bu videoyu çekmekteki amacımız tamamıyla bu, sıfırdan bir bahçe kuruyoruz. İlk önce nasıl başladık? Ben bunun için unutmamak adına birkaç tane size video hazırlamak yerine kısa kısa bilgiler vermek istedim. İlk önce biz bir arazi baktık. Niğde civarında bir arazi bakıyorduk ama Niğde civarında don çok olduğu için bize Kamışlı bölgesini önerdiler. Kamışlı bölgesinde kar kalktıktan sonra çiçek açımı gerçekleştiğinden dolayı, dondan dolayı dikim yapacağımız ağaç ya da işte üzüm etkilenmeyeceği yönündeydi. Biz de geçen Eylül'de araziye bakmaya geldik. İlk önce bir iki tane arazi baktık ama çok istediğimiz bir arazi büyüklüğü olmadı. Bir tarafı düzgünse bir tarafı eğimli oldu. Orayı çok arzu etmedik. Sonrasında bu araziyi bulduk. Şu an arkamda görmüş olduğunuz arazi 20 dönüm. Bir de üst tarafta var. Diğer videolarda tanışalım videolarında, haydi bizi tanıyın videolarında göreceksiniz zaten. Biz yukarıya, şurada görmüş olduğunuz yukarıya Kartal Yuvası adını verdik. Burası da ceviz bahçesi olacak. Yukarısı üzüm bağı olacak. Yani biz anlayacağız bağ bahçe yapmak istedik. İlk önce araziyi aldıktan sonra tapu işlemleri bitmeden önce daha doğrusu öncelikli olarak toprak analizi yaptırmak istedik ve su analizi yaptırmak istedik. Toprak analizini iki şekilde yaptık. Birincisi 30 santim, 60 santim ve 90 santim olmak üzere bu 20 dönümlük, 18 dönümlük ceviz bahçesinin olduğu yerde kazılar yaptık ve o 3 ayrı ayrı kazıları birleştirip bir tane 30 santim, bir tane 60 santim, bir tane 90 santimlik bir toprak elde ettik ve sonrasında bunu analize gönderdik. Kumlu ve tınlı bir toprak çıktı buradan. Bu toprak analizinden sonra su analizine geçtik. Su analizimiz de gayet tuzu oranı, pH seviyesi gayet iyi yerinde, beğenilen oranlarda çıktı. Su analizini de beğendikten sonra ki biz iki tane su analizi yaptırdık. Çünkü videolarda göreceksiniz. Bir tane bizim bir deremiz var, bir de yanında kanalımız var aslında. Kanalın suyuyla derenin suyu birbirinden farklı çıktı ama ikisi de gayet makul ölçülerde güzel bir su analizi. Sonrasında biz araziyi almaya karar verdik ve araziyi aldık. Arazinin alt kısmı oldukça düz olmakla beraber bir o kadar da aslında 4, 3, 3'te 1 oranında da eğimi var. Ve sonrasında da bu eğimi düzeltmek için bir araştırma içerisinde videoları seyretmeye başladık. Araziyi aldıktan sonra ilk önce ne yapacağımızı tekrar düşündük ve ceviz ve üzüm ekmeye karar verdik. Aslında alt tarafı, yani 18 dönümlük araziyi üzüm bağı yapmak istedik. Yukarı tarafa da hem evimiz olsun hem de aynı zamanda ceviz bahçesi yapalım diye düşünmüştük. Ama bu arada biz tabii bu işi yaparken bilinçsiz değil bilinçli olarak davranmak istedik. Evet, biraz maliyeti yüksek olacaktı ama hiç olmazsa yıllar sonra herhangi bir hatayı yapmış olma hissiyatını yaşamak istemedik. O yüzden de bir danışman araştırmaya başladık. Videoları seyrederken Ender hocamla tanıştık ve onunla bahçede buluştuk. Ve o aşağı bölgeyi, alt bahçeyi ceviz bahçesi yapmak istedi. Yukarı tarafla ilgilenmiyorum. O sizin tercihiniz dedi. Bu sefer tabii biz yukarı üzüm bağı yapmaya karar verdik. Aşağı bölgeyi ceviz bahçesi yapmaya karar verdik. Danışmanımız da olmuş oldu o sırada. Ama bu dönemde bu arazileri organize edebilmek adına, dikimi hazırlayabilmek adına ilk önce bir tesviye işlemi yaptırmamız lazımdı. Tesviye işlemiyle ilgili olarak ilk önce bir tesviye şirketiyle, ama bu tabii bu mühendislik isteyen bir dal. Herhangi bir paletliği getirip burayı düzeltelim diyemiyorsunuz. Çünkü her paletlinin bu noktadaki tecrübesi tesviyeye uygun olmayabiliyor. Bu sefer başınıza çok büyük bela alıyorsunuz. Günler çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor ve ortaya aslında istediğiniz gibi bahçe ortaya çıkmıyor. Dolayısıyla biz bu noktada, tesviye noktasında tecrübeli olan birileri çalışmak istedik. Ve bununla ilgili de iki ayrı firmayla anlaştık. İlk önce iki tane paletli girdi. Paletli girdi. Burayı salı günü, geçen salı günü girdi. İlk iki gün aslında biraz zorlu geçti. Beklediğimizden çok daha uzun sürdü o 3 güne uzamasının sebebi. Çünkü aslında onlar kazım yapacaklardı. Daha sonra da iki kapaklı bir lazer arazi makinesi gelecekti ve düzlemin yapacaktı. Yani biraz önce şu anda ekrana da koydum aslında. O cihazlar giriş yapacaktı ama 3 gün boyunca biraz uzun bile sürse güzel iş çıkardılar mı? Güzel iş çıkarttılar. Birinci ve ikinci günün tesviyesinde tamamıyla alt 18 dönümlük ceviz bahçesinin sol tarafına olan kısmını kazıp düzleme işlemine başladılar. Toprağı havalandırmış oldular ve aynı zamanda da o eğimi kazarak yok etmeye çalıştılar. İkinci gün de aynı şekilde geçti. Üçüncü gün salı günü girdiler. Çarşamba, perşembe bu işte bir yanlışlık olduğunu hissettim ve biz orada biraz müdahale ederek de olsa cuma gününe diğer tesviye, yani iki kapaklı bir lazer makinesinin gireceği şekilde getirdik. O sırada bir paletli yukarıya çıktı.
Üst tarafa çıktı üzüm bağı için. Orada çünkü yukarıda ayrı bir durum söz konusu. Bir taraf 24 derece eğim, bir tarafta da iki set çok başarılı olmayan, hatta başarısız olan bir seki yapmışlar, set yapmışlar. Orayı da bozmamız gerekiyordu. Çünkü oraya da bir traktörün girebileceği, üzümü toplayabileceği bir ortamın yaratılması gerekiyor ki üzümler de zarar görmesin aynı zamanda. Cuma günü iki kapaklı bir lazer buraya girdi. Burayı tamamıyla düzlemeye başladı. İki kapaklı fazla olan toprağı aldı. Eğimin olduğu tarafa götürdü ve oraya bıraktı. Lazer oradaki toprağı aldı, düzlemeye başladı. Bu süreç yaklaşık olarak bir 3 gün sürdü. Çünkü toprağın bir kısmı kumlu, bir kısmı toprak şeklinde. Kum burada öğrendiğimiz kadarıyla verimli bir şeymiş. Yani suya yakın olan yerdeki kum çok verimli olurmuş. Ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Ama biz oradan da sonuçta analiz yaparken almıştık ve çok da böyle hani wow denilecek bir değere sahip olan bir toprak çıkmadı. Kötü bir toprak çıkmadı. İyi bir toprak çıktı ama böyle çok da yukarıda olan bir toprak değildi değer olarak. Sonrasında da tesviye işlemi hala şu anda devam ediyor. Bugün 7. günü. 7. güne kadar geldiğimiz noktada tabii ki bazı yanlış giden işlerimiz de oldu. Ne oldu? Paletlerin yapmış olduğu kazıyı tekrar paletleri aşağı çağırdık. Kazı devam etti. Çünkü eğimi diğer tesviye firması beğenmedi. O eğimi düzeltmek için tabii ki tekrar kazı yapıldı. O toprak çıktı, o toprak dağıtıldı ve düzleme tamamıyla bugün itibariyle artık bitiyor konumuna geldi. Onun dışında şu anda yukarıda yapılan iki tane seki var. Bir tane ev için bir kazı var. Mahzen için bir kazı yapıldı. Mahzeni sonraya bırakacağız. Büyük ihtimalle şu anda önceliklerimiz o değil çünkü çok fazla zaman kaybetmek istemiyoruz. Çünkü dikime geçmemiz gerekiyor. Dikim için de ayrıca video çekeceğim. Ama biraz size bu videolarla ilgili olarak görselleri bırakayım. Siz de orada hiç olmazsa tesviye ile ilgili olarak bilgi alırsınız. Bizim bu tesviyeyi yaparken bir handikapımız mazot çok arttı. Çok arttığı için de tabii 200 liraya ilk kazı yaparken tuttuğumuz bir kazı makinesi, yani paletli değildi o ama bir dozer şu anda çalışma fiyatı 750 lira oldu. Ama yapabilecek hiçbir şey yok. Hani mazot düştüğü için biraz seviniyor gibi olmakla beraber tamamen şu anda çok yüksek fiyatta çalışıyoruz. Ama ileride bunun karşılığını alacağın ümidin içerisindeyiz.
Ama hani baştan bir şeyi doğru yapıp sonradan birçok hataya mal vermemek adına biz bunu göze aldık. Almak zorundaydık. Çünkü bir yıl kaybedecektik. Bir yıl sonra da artık bu ülkedeki değerlerin nereye gideceğini bilemediğimiz için, paramızın ne kadar kayıba uğrayacağını bilemediğimiz için bir an önce artık başlamak istedik. Tabii bu dönemde bizim bir şanssızlığımız da Türkiye'nin içerisinde, tabii Adana'nın da aynı şekilde vurdu. İlk başta söylemedim belki ama burası Adana Kamışlı. İnanılmaz derecede hava şartları çok zorladı. Buraya ilk önce bir kar kalktı dedik Mart'ın başında. 3 gün sonra kar yağıyor dendi. Yarın giriyoruz dedik, yine kar yağdığını öğrendik. Maşallah kar da bir yağdı bir metre kapatıyor. O yüzden de biraz beklemek durumunda kaldık. İşte anca ta salı gününe kadar, yani 27-28 Mart'ta başlayabildik. 15'ine kadar zamanımız var. Hani burası bir tık daha diğer yerlere göre, Adana merkezine göre dikimle ilgili süre tanıyor bize ama çok da fazla gecikmeyi çok da arzu etmiyoruz. Çünkü koşullarımızı görmek istiyoruz. Bu da çünkü gübre atılacak, ilaçlar atılacak. Biraz desteklemek zorundayız toprağı. Ama onun dışında da her şey şu anda rutin gidiyor. Bir konu daha bahsetmek istiyorum. Bizim arazinin evet yanından bir dere akıyor. Şu anda önümde şırıl şırıl bayağı debisi yüksek şekilde akıyor. Yan tarafta bir tane kanalımız var ama bir de aynı zamanda yukarı bölgeyle aşağı bölgenin yanından inen eskiden çok yoğun olarak akımı olan ama artık zaman içerisinde oldukça yavaşlayan, hatta böyle bir sızıntı şeklinde devam eden bir dere yatağı var. O dere yatağını temizlemeye kalktık. Çok çalı çırpı olduğu için gördüğünüz üzere o dere yatağını temizledik ama bu dere yatağının ileride herhangi bir şekilde başımıza bir dert açmaması adına da 500'lük boru bulduk. O da biraz şansımıza oldu. Ama bulduk. Bir 250 metre bir 500'lük boru aldık. 300'lük boru az gelebilirdi ama 500'lük boru ideal olacağı kanısındaydık. 500'lük boruyu getirtmek zorunda kaldık. Adana'dan, organize sanayiden Kamışlı'ya iki defa da getirtebildik. Tabii ki ekstra maliyet yarattı ama gelmek zorundaydı. Çünkü tesviyeyi daha fazla uzatabilecek durumda değildik paletlerde buradayken. Boruları yerleştirdik. Üzerini kapattık. Böylece o deri yatağında gördüğünüz üzere tamamen kullanıma açmış olduk. Yani orayı da artık bir dikim yapabilecek konumda araziyi kazanmış da olduk. Hem dere yatağını engellemeden, akışı engellemeden, ileride herhangi bir şekilde bir felaket olduğu noktada Allah korusun, onun da bu yolunu çizebilmesi açısından bir yol vermiş olduk. Alt bahçeye de o giderden devamında boruyu yerleştirdik ve üzerine bir set çıktık. Orası bizim şu an ekranda görmüş olduğunuz set bizim hobi alanımız, depo alanımız. Orada istediğimiz birkaç tane ağacı, istediğimiz birkaç tane bitki yetiştirmek istiyoruz. Ama burası tamamıyla depo için şu anda kullanılacak ve hobi alanı olarak kullanılacak. Birkaç tane gelecekle ilgili planlarımız var. Bizi izlemeye devam edin. Orada zaten ileride göreceksiniz neler denediğimizi. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.